İdareci hoca efendilere soruyoruz. Sizin hatunlarınız gidip marketlerde erkeklere seslenerek e, bir şeyler satın alıyor mu? Yoksa her zaman sessiz mi? Ya da bir yangın olduğunda e, imdat demesi için siz yokken ya da siz uyuyorsanız sizden izin mi alacak? E, bölge idarecisi ya da cemaat liderlerinden imdat demem için izin verir misin diye izin alacak mı? Ya da başı ayağı bir yeri kırılırsa e, feryat etmek için izin mi isteyecek? Hiç izin alır mı dağ eksi sedası için? Kimden izin alınır? Vicdan nidası için. Mevla izin veriyor vicdan nidası için. Yani bu e, gayri ihtiyari sevk-i ilahi ile e, hakikat haykırıldığında sen niye konuşuyorsun, izin iste demeniz hakikaten saçmalıktır. Aslihu zâte beyneküm. İhvan ile aramıza halis din koyuyoruz. Kânû lâ yetenâhevne an münkerin fealuh. Menhiyata dur demediği için helak oldular. Siz uyuyorsunuz çünkü domuz zarar